Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin ünlü şarkıcı Serdar Ortaç'la benzerliği sosyal medyaya damga vurdu. Birçok kullanıcı, Çinli bakan ve Ortaç için "İnsanlar çift yaratılır iddiasını doğrulayan benzerlik" yorumlarını yaptı. Koronavirüsle ilgili açıklama yapan Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Türk takipçilerin dikkatini fazlasıyla çekti. Ancak konu, virüs değildi. Daha önce de kendisine benzeyen eski bir Sovyet askerinin fotoğrafını sosyal medya hesabından yayınlayan Serdar Ortaç bu kez de Çinli Bakan Wang Yi'ye benzetildi. Instagram'dan pandemi ile ilgili açıklamaları yayınlanan bakanı gören sosyal medya takipçileri paylaşımın altını, Serdar Ortaç yorumlarıyla doldurdu. Yüzlerce esprili yorumların geldiği paylaşıma kullanıcılar şunları yazdı: "İnsanlar çift yaratılır iddiasını doğrulayan benzerlik. Korona aşısından sonra Serdar Ortaç. Fotoğrafa üç saniye bakınca kulağında, Karabiberim, şarkısı çınlıyor. Serdar Ortaç'ın çakmasını yapmış vicdansızlar, binlerce vaka var."
We are the apocalypse and a pill that keeps us floating.